Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Bu akşam arkadaşlar sizlere bir bilgilendirme videosu yapacağım. Yarın arkadaşlar Bursa ve İstanbul'daki arkadaşlarımdan çok sağlam duyumlar elde ettim arkadaşlar. Bursa ve İstanbul'daki arkadaşlarımdan çok ama çok sağlam duyumlarımız var, mevcuttur arkadaşlar. Ve çok kaliteli kişiler, çok kaliteli yerlerde, mecralarda bulunan insanların yanında bulunan insanlar bunlar arkadaşlar. Ve tabii ki o büyük yani yerde olan insanlarla bizim birebir iletişimimiz olamıyor maalesef. Çok zor bir ihtimal. Ama arkadaşlar onların da hani onların devamlı yanında bulunan kişilerle benim aramda bir diyalog var. Ve bugün Bursa'da ve İstanbul'da arkadaşlar aldığımız duyumlar doğrultusunda ikramiye bizimdir arkadaşlar. Yarın Bursa'da ve İstanbul'da verilecek ikramiye bizimdir arkadaşlar. Çok net bir şekilde konuşuyoruz. Konuşmamızın sebebinde bayağı bir bilgi var arkadaşlar. Çok eminiz. Çok kendimize güveniyoruz ve bugün için arkadaşlar Cuma günü mübarek gün. Cumamız da bu arada mübarek olsun arkadaşlar. Tüm Müslüman kardeşlerimin cuması mübarek olsun inşallah. Kıldığımız namazlar kabul olsun arkadaşlar. Ettiğimiz dualar da kabul olsun diyelim. Gönlümüze ne varsa Allah onu karşımıza, muradımıza versin arkadaşlar. İnşallah diyelim. Yarın için Bursa ve İstanbul'da bizim gönlümüzde olan arkadaşlar Bursa ve İstanbul'u sizlere kazandırmak olacak. Bugün için YouTube'a tahmin sunamayacağız arkadaşlar. Çünkü inanın bana gerçekten çok hem maddi hem manevi olarak çok emek verdik bu bilgileri almak için. Ve arkadaşlar üyeliğimiz karşısında WhatsApp'tan sizlere Bursa ve İstanbul'u göndereceğiz arkadaşlar. Bursa ve İstanbul'u sizlere göndereceğiz WhatsApp'tan. Bugün için herkese açık olarak maalesef tahminimiz olamayacak. Çünkü Bursa ve İstanbul için elde ettiğimiz kuponlarımız hem biz maddi olarak bir karşılık verdik hem de manevi olarak çok çaba gösterdik. Dolayısıyla emeğimizin karşılığı için arkadaşlar bunu herkese açık olarak sunma ihtimalimiz bugün için yok. Bunu ilk önce dile getireyim. Bu video tamamen bilgilendirme amaçlıdır arkadaşlar. Bu videoda sizlere tahmin sunamayacağım ama WhatsApp grubumuzda şu anda 160 kişilik bir aktif üye sayımız var arkadaşlar. Şu anda WhatsApp'ta 160 kişilik bir ekibimiz var arkadaşlar. Bakıldığı zaman da şu anda WhatsApp grubumuza girdik. Şu anda arkadaşlar WhatsApp grubumuzdayız. WhatsApp grubumuza girdik arkadaşlar. Dolayısıyla burası bizim WhatsApp grubumuz. Şu anda arkadaşlar Emir Analiz WhatsApp grubundayız. Emir Analiz VIP WhatsApp grubundayız. Şu anda arkadaşlar en aşağıda yazan katılımcı sayısı 189 kişi arkadaşlar. Şu anda WhatsApp grubumuzda 190 kişi diyelim biz, yuvarlayalım. 190 kişilik bir ekibimiz var WhatsApp grubumuzda. Çok geniş bir kitleye sahibiz arkadaşlar. WhatsApp grubumuz bu şekildeydi. Dolayısıyla arkadaşlar yarın için Bursa'da gündüz Bursa'yı hedefimiz var arkadaşlar. Daha sonra İstanbul'da da yine hedefimiz kazanmaktır. Üyelik ücretimiz 50 TL'dir arkadaşlar. 2 aylık boyunca üye oluyorsunuz. Ve kazanarak başladı arkadaşlar inşallah. Yarın için gelen herkesi üyeliğini başlattığı gün inşallah kazanırız arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa'da da çok güzel program var. Hem İstanbul'da hem Bursa'da yarın için ikramiye bizimdir arkadaşlar. Çok sağlam yerden Duyumlarımız var. Çok sağlam kişilerden elde ettik bu bilgileri. Dolayısıyla arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak da bu bilgileri herkese açık sunma ihtimalimiz yok. Dolayısıyla üyelik ücretimiz 50 TL'dir arkadaşlar. Üyelik süresi 2 ay. Ve şunu da söyleyeyim. Üyeliğimizin katıl butonuyla veya YouTube'la hiçbir alakası yok. Bazı arkadaşlarımız diyor ki ben katıl butonuna katıldım, 5 liralık üye oldum. Ben nereden tahminini göreceğim? Arkadaşlar ben size buradan söylüyorum zaten 50 TL üyelik ücreti. 5 TL değil, 10 TL değil. Yani katıl butonuyla hiçbir alakamız yok. Ben size videoda söylesem katıl butonuna katılın, daha sonra WhatsApp'tan bana mesaj atın desem eyvallah. Ama YouTube'la hiçbir alakası yok. Telefon numaram şu anda sağ üst köşede veya alt tarafta yazacaktır. Bu telefon numarasına sadece WhatsApp'tan erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani normalde aradığınız zaman ulaşılmaz. Çünkü bu telefon numarası sadece WhatsApp'a özel. Sadece bu telefon numarasına WhatsApp'tan mesaj attığınız zaman ben sizi görürüm arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Üye olmak istiyorum diye mesaj atarsanız size hemen dönüş yapacağım. Akşamdan mesaj atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü yarın bir hayli yoğun olacağız. Şu anda da heyecanlıyım. Sesimden anlaşılır belki heyecanlı olduğum. Dolayısıyla Bursa'da yarın erken başlıyor. Yani 1.30'da başlayacak. Şimdiden mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Zaten videoyu da erken yükleyeceğim. Bu akşam 8 gibi video yüklenmiş olacak. Dolayısıyla mesajlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Çok sağlam, çok güzel yerden duyumlarımız var. Çok güzel kişilerle irtibatımız oldu. Ve arkadaşlar bunun doğrultusunda sizlere VIP olarak bu tahminleri sunacağız. WhatsApp grubumuza katılmak 50 TL'dir. Üyelik süremiz 2 aydır arkadaşlar. Bursa ve İstanbul tahminimizi elde etmek için bizlere mesaj atmanız yeterlidir arkadaşlar. Daha sonrasında sizi biz zaten yönlendireceğiz. Yarın için günlerden cuma, haftanın kapanışını inşallah cebimiz tomar tomar parayla yapacağız arkadaşlar. Buna da eminim. Gönülden inanıyorum ben bu sefer arkadaşlar. Ve inanın bana içimde çok bambaşka bir duygu var bu akşam. Yani bavulumu hazırladım diyebilirim yani. Bu akşam bavulumu hazırladım arkadaşlar. Yani kış sezonu için tatile gideceğim. O kadar diyebilirim sizlere. Bursa'ya veya başka bir yere, yani şöyle kış tatili olan bir yere gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah hep beraber bunu yaparız. Hep beraber bu şekilde bir aktivitemiz olur arkadaşlar. İnşallah hep beraber bu aktiviteyi yaparız. Ben yemin ediyorum sizlere şu anda bavulumu hazırladım yani. O kadar sağlam kişilerden duyumlarımız var ki yarın için atlar koşunca siz de diyeceksiniz ki ya harbiden de herhalde evet gerçekten doğru söyleyeceksiniz. Zaten doğru söylemeye inanın arkadaşlar. İnanmanızı rica ediyorum. Çünkü inanın bana içimde hiçbir zaman kuşku size karşı hiçbir zaman böyle ters art niyetli bir düşüncem hiçbir zaman olmadı. Eğer olmuşsa Allah benim şu anda canımı alabilir arkadaşlar. Hiçbir zaman sizlere art niyetli kötü yaklaşımım hiçbir zaman olmamıştır ve bundan sonra da olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla Allah da benim şu an canımı alsın yani. Allah bana gün yüzü göstermesin. Eğer ben böyle bir şey yapıyorsam sizlere, kesinlikle yapmıyorum arkadaşlar. Allah benim için biliyor. Yani şu anda bavulumu hazırladım yani. Bavulumu hazırlayacağım birazdan. Vallahi billahi yani yarın için arkadaşlar kuponu yatırdıktan sonra direkt ben gideceğim tatil yerine. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Yine de biz inşallah diyelim. Nazar değmesin.
Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım. Hepinizi bekliyorum. Telefon numaram sağ veya üst tarafta, alt tarafta yazacaktır. 505 095 çift 078 0 505 095 çift 0 78 arkadaşlar. Telefon numaramızı tam anlayamayanlar varsa ekranda telefon numaram yazacaktır zaten, WhatsApp grubu diye. O telefon numarasına mesaj attığınız zaman hemen sizlere dönüşü sağlayacağım arkadaşlar. Akşamdan mesajlarınızı bekliyorum. Yarın için bizim günümüz, yarın için zafer günüdür. Hepinizi bekliyorum. Ben bavulumu hazırlamaya gidiyorum arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum WhatsApp grubuma, mesajlarınızı bekliyorum. Videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.